Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. otuz Nisan Salı tahminini sizlere ileteceğim. E, bu videoda resim yoktur arkadaşlar. Sesli olarak tahminler verilmektedir. Kazanç sistemleri anlamak için her video anlatımını anla-, anlatmanın dikkatli dinleyin ki kazanç sistemlerini anlayın. Öncelikle kanala abone olun arkadaşlar. Kanalın devamı için abone olmayı, beğeni atmayı ve sadece teşekkürler yorumunu yapmayı unutmayın. Bu da bir emek için arkadaşlar. Kazanç sistemi kanalıyız biliyorsunuz ki ben de bir veri bilimciyim. Bazı günlerin videosu erken paylaşım e, yapılmış olabilir. E, ona da tekrardan dikkat edin arkadaşlar. Çünkü üç gün üç gün paylaşımlara aynı şekilde e, paylaşımlara başlayacağız. Bu nedenle geçmişte ve yeni günün videosunu kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu bir iki gün önceden paylaşma e, düşüncemiz var. Biraz evvelden de bahsettiğim gibi. Bu nedenle e, videolardan gün gün hangi günler paylaşım yapılmış ona da ve e, ne kadar kazanç sağlanmış e, ona göre de kazançları kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. E, burası Kazanç Sistemi kanalı. E, her zaman söylediğim gibi ben de veri bilimciyim. Bununla alakalı zaten matematiksel çalışmalara devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni sistemimiz hazır. Güzel de çok güzel de kazançlar vermeye başladı. Başlangıcı zaten biliyorsunuz ki yarattık. Aynı şekilde de sizlere aynı tahminlere verirken de günün kuponu da gol kuponu da sizler için her gün videoda anlatacağım, vereceğim. Dün zaten unutmuşuz, yazanlar da olmuş gol kuponu unuttunuz diye. Evet, gol kuponu unuttuk. Videonun içinde de gol kuponu, yani üyelere ait, üyelere verdiğimiz kuponlardan bir tane gol kuponu atıyorum, ilk yarı bir buçuk üst, üç buçuk üst gibi bir tane sizlere paylaşım yapacağız. Kazanç sisteminde kasa kontrol yöntemi var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her gün kazanç sağlamasına gerek yoktur. Önemli olan üyeliğinizin sonunda da kazandığınız genel kazançtır. Doğru olan da, da budur. Bin üzeri kanıt videosu var arkadaşlar. Çok ciddi de milyonlarca da kazanç sağlattık burada biliyorsunuz ki. Bilmeyen arkadaşlar da geçmiş videolardan, bütün videolardan kontrol edebilir. E, tamamen ücretsiz zaten kazandırdık. Aynı şekilde de geçmişten bakabilirsiniz. E, topluluk bölümünü takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da paylaşım yapıyoruz. Ona göre de e, bakıp kontrol edebilirsiniz. Instagram'dan da takip ederseniz oradan zaten paylaşım yapıldığı zaman bildir tuşu var Instagram'da, hikayede. Ona tıkladığınızda zaten size bildirim geliyor. Paylaşım yapılmıştır diye YouTube'da topluluk bölümünde, topluluk bölümüne o şekilde bakabilirsiniz. Bildirimi E, açtığınızda açıklama kısmını okuyabilirsiniz arkadaşlar. Genel video, e, genel bilgilendirme var. İki kanalın da linki var. İki kanaldan da e, abone olmayı unutmayın. Burada paylaşım olmazsa diğer kanalda paylaşım yapıyoruz ya da aynısında iki, ikisini de beraber yapıyoruz. E, bu şekilde tüm genel bilgileri açıklama kısmından da e, ulaşabilirsiniz. Üyelik ücreti bilgileri de her videoda var. Bu, bu videoda da olduğu gibi arkadaşlar. Onu da birazdan size ileteceğim. Önemli olan e, söylediğim gibi yüksek ve büyük kazanç. Hedef her zaman budur. E, buna e, ulaşma niyetimiz var. Üyelere de ulaşma niyetimiz var. Her zaman da bunu başardık. Başarmaya devam ediyoruz. E, düzenli şekilde her gün kazanç sağlayacak. Zaten biliyorsunuz ki Çılgın X e, üyeliklerimiz var. Çılgın X bir üyeliğimiz var. E, bu Çılgın X bir üyeliklerde de zaten arkadaşlar yeteri kadar güzel kazançlar sağlıyoruz düzenli şekilde. E, yeni zaten e, biliyorsunuz ki sistem yarattık. Onda da güzel şekilde devam ediyoruz kazandırmaya. Her zaman söylüyorum, buranın tahminlerine üyeliğin tahminleri bir değil ve her gün kazanç sağlamasına gerek yok arkadaşlar. Örneğin e, iki gün evvel biliyorsunuz ki üç yüz bin üzeri kazanç oldu. Ondan önce yüz bin üzeri kazanç oldu. Ondan önce yine yüz elli bin önce kazanç oldu. Ondan önce üç yüz elli bin üzeri kazanç oldu. Yani arkadaşlar genel olarak düzenli şekilde aynı kasayla, mesela örneğin ne kadar kasanız var? Günlük on bin kasayla başlıyorsunuz. Atıyorum bugün kazanç sağladı. O kasayla zaten devam ediyorsunuz. Yani kazandığınızla devam ediyorsunuz. Bu şekilde sistemde devam edebilirsiniz düzenli şekilde. Düzenli şekilde devam ettiğiniz zaman da her zaman kazanırsınız. Bunu da sizlere tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar genel biliyorsunuz ki yeni sistem başladı. Oyna kazan ve kapat sistemi. E, bu sistemi de zaten e, yavaş yavaş sizlere anlatımına başlayacağım. Tam olarak sistemi başlatmadık biliyorsunuz ki. Son iki işte iki üç gün e, denemesini yapıp daha önceden de bir hafta denemesini ben kendim e, yaptım. Çok da başarılı oldu. İlk bir haftada bir milyon üzeri kazanç sağladı. E, bu sistem arkadaşlar olasılık kombinasyonu ne kadar benzense de e, tercih sistemine benzese de hiçbir alakası yok onlarla. Tamamen analiz e, farklı, e, tamamen e, atak analizi bir sistemi. O yüzden de e, bu sistemde de e, çok iyi, çok e, farklı, e, daha farklı e, kazançlar sağlayacağımızı düşünüyorum. E, zaten bunu da şu anda kazanıyoruz. Kazanmaya başladık yine aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar bugün için yine sizlere toplamda sekiz tane tahminimiz var. Bir tane de gol tahminimiz var. Gol kuponumuz var. Buna da zaten gol kuponunda da sizlere her seferinde söylüyorum. Onu da her zaman kasa kontrol yöntemiyle oynayın. Bugün için yine arkadaşlar Gol kuponu olarak sizlere önerdiğim Borussia Dortmund P S G karşılaşmasında ilk yarı bir buçuk üst tahmini. E, biliyorsunuz ki kasa kontrol yöntemimiz var. Her maçta tavsiye olarak sizlere söylüyorum. Tek artık kasa kontrolümüz var arkadaşlar. E, sadece ona oynuyorsunuz. Onun dışındaki denk gelen maçları oynamıyorsunuz. Çok basit. İlk yarı gol olmadığında dakika yirmi dokuzda gol yoksa ilk yarı sıfır beş üst oynuyorsunuz. Bu şekilde kasa kontrol ilk yarı bitimine kadar oran artık arttıkça oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bahisinizi yapabilirsiniz. Onun dışında da ikinci yarı yine sıfır sıfır biterse de dakika altmış dokuzdan sonra yine sıfır beş üst. Bu şekilde oran arttıkça da dakika doksana kadar da oynayabilirsiniz. Bu şekilde tek kasa kontrolü artık var arkadaşlar. Bu şekilde en azından oynadığınızda amaç işte yüzde yetmişini, yüzde yüzünü ve üzerine daha çok kazanç sağlamak için değerlendirme yapabilirsiniz. Kasa kuponunu sizlere ilettim. Dün işte unutmuşuz arkadaşlar. Ee, onu da eğer, e, şey yapmazsak, ne diyorlar ona, unutursak onu da yazarsınız ki, e, kasa kuponu paylaşılmadı, gol kuponu paylaşılmadı diye. Eğer gerçekten paylaşmadıysak topluluk bölümüne atarım, oradan, e, ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün sekiz tane tahminimiz var. Tahminleri nasıl oynuyorsunuz biliyorsunuz ki e, tahminleri iki tane seçip bir tanesi farklı olacak şekilde kombinasyon yapıyorsunuz arkadaşlar. Analiz sistemleri tamamen e, farklı. E, istediğiniz gibi değerlendirme yaparsınız. E, canlı başladığında tek tek de değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde daha çok kazanç sağlayabilirsiniz. E, bugün için ilk karşılaşma saat on üç sıfır sıfırda arkadaşlar. Tahistan karşılaşması. Ev sahibinden e, okuyorum. Tahistan karşılaşması saat on üç on üçte iki buçuk alt tercihi. İkinci karşılaşma on üç otuzda arkadaşlar. Daejeon arkadaşlar City karşılaşması, City yazılı. E, Daejeon City karşılaşması saat on üç otuzda Gimcheon'la oynuyor. iki buçuk alt karşılaşması. Diğer karşılaşma arkadaşlar saat on üç otuzda Suwon City karşılaşması Seul'la. O da iki buçuk üst karşılaşma arkadaşlar. Diğer karşılaşma on dört otuzda pardon on dört otuz beşte Tianjin karşılaşması Beijing'le oynuyor. O da iki buçuk alt karşılaşması. Onun dışında arkadaşlar Maizhu karşılaşması Hakka, Maizhu Hakka karşılaşması. Maizhu Hakka karşılaşması da saat on beşte iki üç gol tercihi. Diğer karşılaşma on beş sıfır sıfırda arkadaşlar yine aynı şekilde Zihajing karşılaşması Henan Song'la oynuyor. O da on beşte iki buçuk üst karşılaşması. Diğer karşılaşma Würzburg karşılaşması on dokuz otuzda arkadaşlar Beyrut'ta oynuyor. iki buçuk alt tercihi.
Son karşılaşmada saat sekizde arkadaşlar Svötte karşılaşması. Svötte karşılaşması da evet iki buçuk üst tercihi. Toplamda sekiz tane tercihi sizlere ilettim arkadaşlar. Bu arada e, evet sekiz tane tahmini söylemişiz. sekiz tane tahminimiz arkadaşlar. Onu da sizlere ilettim. Söylediğim gibi iki tanesini seçip bir tane farklı olacak şekilde kombinasyon yapabilirsiniz. Üçlü kombinasyon işte tekli de yapabilirsiniz. İkili de yapabilirsiniz. Tabii ki yurt dışında olanlar için tüm maçların hepsi M B S üç. O yüzden de Türkiye'de olanlar tek tek de canlıdan oynayabilir. Onun dışında da üçlü veya dörtlü kombinasyon yapabilirsiniz bütçenize göre arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni sisteme biliyorsunuz ki üyelik sisteminde yeni sistemde özel bir şey yaptım. Özel bir kampanya yaptım. Bu sisteme uygun kazanç sağlayabileceğiniz, örneğin bu sisteme uygun on tane kuponu iki yüz elli T L'den oynayabilirsiniz arkadaşlar. on tane. Ee, uygun, herkese uygun bir fiyatıyla kampanya yaptık. E, haftalık beş bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Hem e, gol tahminlerinden hem de bu şekilde tahminlerden ortalama iki yüz elli T L'den oynadığınızda on kuponu bu şekilde düzenli şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bir hafta bitiminde her gün aynı kasayla e, atıyorum e, ne kadar oynuyorsunuz? beş bin kasayla oynuyorsunuz. O beş bin kasayla devam ediyorsunuz haftalık. Daha sonra da atıyorum beş yüz T L'den oynuyorsunuz. Daha sonra da bin T L'den bu şekilde kazandıkça da haftadan haftaya arttırabilirsiniz. Yeter ki düzenli aynı şekilde oynayın arkadaşlar. Yani devamlı arttırmayın. Her zaman söylediğim gibi buranın tahminlerinde üyeliğin tahminleri farklı. Ve şunu da söylemek istiyorum. Düzenli şekilde oynadığınız zaman her zaman kazanırsınız. Kazanmama ihtimaliniz yok arkadaşlar. Bu yeni sistem çok güzel de bir sistem. E, olasılık kombinasyonunda daha çok e, kazanç sağlayacağı bir sistem. O yüzden de düzenli şekilde herkes kazanabileceği bir sistem arkadaşlar. E, düzenli gelir elde etmek isteyen herkese uygun bir sistem. E, bundan da şu an kampanyalı yararlanabilirsiniz ve haftalık beş bin T L herkes için bunu özel olarak yaptım. E, en azından e, yeni sezona kadar ve işte Kurban Bayramı'na kadar da işte yeteri kadar herkese kazanç sağlamış olur arkadaşlar. Güzel şekilde şu anda sistemimiz devam ediyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her zaman rekorları alt üst ettiğimiz Çılgın X bir üyeliğimiz var. Çılgın X bir üyeliğimizi seviye bir olan haftalık yirmi bin T L arkadaşlar. Seviye bir haftalık yirmi bin T L, Çılgın X bir o da on bin T L ödeme yapıyorsunuz. on bin T L'de ilk gün kazançtan. Arkadaşlar seviye iki var biliyorsunuz ki Çılgın X birin seviye ikisi var. O da arkadaşlar haftalık olarak on bin T L, beş bin T L ödeme, beş bin T L'de ilk gün kazançtan yararlanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki Çılgın, e, çılgın oran üyeliğimiz var. Çılgın oran üyeliğimizde her zaman söylediğim gibi çok büyük ve çok yüksek kazanç sağlamak isteyenler için özel bir sistem. Onda da yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz kuponlara. Fazla kupon çıkıyor. E, her kupon yüksek oranlı olduğu için de bir kupon, iki kupon da bazen e, çok ciddi rakamlara ulaşabiliyor. En sonunda zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar on iki milyon üzeri kazanç sağlandı. Ama ne diyorum arkadaşlar, her zaman sabır işi, düzenli şekilde oynamanız gerekiyor. Önemli olan budur. Önemli olan da hemen e, hiçbir şeyden vazgeçmeden devam etmek. E, her zaman söylüyorum zaten, çılgın oranı alan kişi de kasa, yani kasa için toparlanması için de çılgın e, X bir üyeliğini üyeliyorum ki aynı şekilde ikisini birlikte kontrollü şekilde devam edip oynasın. Hem çılgın oranın kuponları için kasası çıkmış olacak, hem ödemesi için çıkmış olacak. Bu şekilde de iki üyelikten de yararlanabilir arkadaşlar. Çılgın oranda haftalık arkadaşlar kırk bin T L. Onda da zaten biliyorsunuz ki düzenli şekilde oynadığınızda çok büyük kazançlar için özel bir sistem. Topluluk bölümüne de kazançlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen üyelik harici rahatsız etmeyin. Zaten soracağınız bir şey yok. Binlerce, artık yüzlerce kanıt videomuz var. Çok ciddi kazançlar sağladığımız videolar var. E, zaten daha yakın zamanda da aynı şekilde kazanç sağladık. Ciddi rakamlar. O yüzden de e, videolardan kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Sadece size kayıt kuponları gönderiliyor. Siz tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. E, hazırsınız, üye olmak istiyorsunuz arkadaşlar. E, hemen yazıyorsunuz üye olmak istiyorum diye. Ödemenizi yapıyorsunuz, hangi üyeliği istiyorsunuz. Ondan sonra bilgilendirmeyi yapıyoruz. Bilgilendirmeden sonra da tahminlerinizi gönderip ondan sonraki tahminler gece otomatik olarak herkese aynı anda on iki ile altı arası gönderip sağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kanala da arkadaşlar devam için abone olup beğeni atmayı unutmayın. Teşekkürler de yazarsanız emek için memnun olurum arkadaşlar. Topluluk bölümünü de takip etmeyi unutmayın. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı tekrardan söylüyorum unutmayın. Düzenli şekilde daha yeni sistemde de çok büyük, çok ciddi kazançlar sağlayacağız. Bütün yaz boyunca göreceksiniz neler yapacağız. Düzenli şekilde bir bakmışsınız arkadaşlar bir ay, iki ay, üç ay hiç e, ara vermeden aynı şekilde ciddi kazançlara her gün ulaşmışız. Her gün de zaten genelde başarıyoruz. Değerli arkadaşlar, herkese teşekkürler dinlediğiniz için. Abone olup beğeni atmayı tekrardan söylüyorum unutmayın. Ee, diğer kanala da açıklama kısmında var. İki kanala da aynı şekilde abone olabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.